Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Euro 2024 elemelerinde Avusturya ile Azerbaycan karşı karşıya geliyor. Son hazırlık maçın İtalya'yı 2-0 mağlup eden Avusturya iç sahada kazanıp gruba iyi bir giriş yapmak istiyor. Azerbaycan ise son hazırlık maçında Kuzey Makedonya'yı 3-1 mağlup etmişti ancak Avusturya deplasmanında Azerbaycan'ın işini zor görüyorum. En son 12 yıl önce Euro 2012 elemelerinde karşı karşıya gelen iki ülkenin maçlarında gülen taraf iki maçta 7 golle Avusturya olmuştu. Yine Avusturya'yı galibiyete yakın görüyorum. MS1 1.092245.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.